Yurt genelinde başlatılan bir kampanya olan on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Artık ağaçlandırma milli bir problem, milli bir mesele haline geldi ve Türkiye bu anlamda da çok ciddi, önemli adımlar atıyor. İşte yıllardır on bir on bir, on bir Kasım saat on bir on birde ağaçlandırmaya başlıyoruz Tokat'ımızda da.
Sayın Valim, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Tokat Protokolü'nün kıymetli üyeleri, sevgili öğrenciler, değerli basın mensupları ve ağaca, doğaya, çevreye gönül vermiş hanımefendiler, beyefendiler, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde düzenlediğimiz on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. altı Kasım iki bin on dokuz tarihli ve iki bin on dokuz, iki bin on dokuza yirmi dört sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile ekonomik, ekolojik ve sosyal açıdan büyük öneme sahip olan ormanlarımızı korumak, sürdürülebilir şekilde yönetmek ve gelecek nesillerimiz için yurdumuzu daha sağlıklı ve yaşanabilir kılmak amacıyla milletimizin de desteğiyle her yıl on bir Kasım gününün Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanması uygun görülmüştür. Milli Ağaçlandırma Günü ülkemizin orman sahasını ve ağaç servetini çoğaltmak, erozyon kontrolünü teşvik ede-, teşvik ederek toprak, su ve bitki arasında bozulan dengeyi yeniden oluşturmak, biyolojik çeşitliliği geliştirmek, çevre değerlerini korumak, ağaç ve orman sevgisini yaygınlaştırmak, toplumun çevreye olan duyarlılığına katkı sağlamak için ilan edildi. Ormanlarımız atalarımızın büyük emek ve zorluklarla yetiştirip korudukları, bizlerin de torunlarımıza daha da geliştirerek bırakacağımız kutsal emanetlerdir. Ormanları korumak demek hem kendimizi, hem insanları, hem çevremizi, hem de geleceğimizi korumak demektir. Ülkemizin ileri düşünceli bireyleri olarak hepinizi bu mirası korumaya ve geliştirmeye çağırıyorum. Sayın Bakanımızın kamuoyu ile paylaşmış olduğu Türkiye Yüzyılına Nefes sloganıyla seksen bir ilde aynı anda yediden yetmişe hep birlikte milyonlarca fidan dikiyoruz. Biz de bugün burada mazı, taflan, sedir ve diğer fidanlardan oluşan sekiz bin adet fidanı birlikte dikeceğiz. Fidan dikim etkinliklerimiz ve ağaçlandırma çalışmalarımız burayla sınırlı olmayıp ilçelerimizde de yapılmakta olup Tokat ilimizde yaklaşık bugün itibariyle yirmi bin adet fidan toprakla buluşmuş olacak.
Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'de yüzde yirmi dokuz olan orman varlığının iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçte ülke yüzölçümümüzün yüzde otuzuna çıkarılması hedefi için gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Konuşmama son verirken Türkiye yüzyılına ve geleceğe nefes olmak için buraya gelen başta Sayın Valimiz Numan Hatipoğlu olmak üzere siz değerli konuklarımıza ve halkımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, burada kısaca fidanın nasıl dikileceği konusunda biraz bilgi vermek istiyorum. Ee, bizim şu anki yaptığımız alana e, eskavatörle teraslar yaptık. Bu teraslara şimdi e, fidanları toprakla buluşturacağız. Ama dikmeden önce şu kurallara dikmeye, dikkat etmek gerekiyor. Fidanlarımız poşetli, tüpte. Dolayısıyla bu poşette fidan dikilirse o poşet asla toprağın içinde e, erimediği için, kaybolmadığı için fidan gelişim yapamıyor. O poşetten toprağa çıkaracağız. Onun için ne yapacağız? Kesici bir aletle o poşeti çıkarıp to-, poşeti toprakla ayırıyoruz. Dolayısıyla en alttaki poşetin yirmi santimlik, pardon üç santimlik kısmından da kesiyoruz ki kök kıvrıklı, kök kıvrıklı olduğu için o kök kıvrıklığını almak zorundayız. Poşetin iki yüz santim altından yine kesici aletle keseceğiz fidanımızı. Daha sonra yandan keserek poşetimizi poşetten fidanımızı çıkaracağız. Eşmiş olduğumuz buradaki poşetlerimiz genelde otuz santim ebatında derinliği. Ama bunu dikerken biz biraz daha derinleşmek zorundayız. Niye? Kök daha iyi gelişsin diye. kırk santim derinliğinde yaklaşık çukurlarımızı eşiyoruz. Ee, dolayısıyla e, poşetten çıkardığımız fidanı da o eştiğimiz çukura toprağıyla beraber yerleştiriyoruz. Düzgün bir şekilde. Daha sonra o eştiğimiz çıkan toprağı, üst toprağı e, alta doğru organik olarak zengin olduğu için oraya toprağı dibine dolduruyoruz fidanımızı. Daha sonra hava almasın diye e, doldurduğumuz toprağı çiğniyoruz. Toprak fidan hava almasın diye. Daha sonra tekrar tespit ediyoruz. Fidanı toprak çekiyoruz. Teras formunu veriyoruz ve fidanımızı dikmiş oluyoruz. Ama bunu yapmadan önce toprak kuruysa can suyu vereceğiz ama fidanımıza. Şu, can suyuna dikkat etmek zorunda ama şu an toprak tavında olduğu için can suyuna gerek yok. Ee, bu şekilde fidanımızı toprakla buluşturmuş olacağız. Ee, saksılı fidan da var burada şimdi. Saksılı fidan da bir kısım saksılı fidan dikeceğiz. Saksılı fidanlar da biraz daha boylu. Onları da saksıdan çıkarıyoruz yine toprakla buluşturmuş. Saksının ebatı büyük olduğu için çukurlarımızı en az elli altmış santim, altmış santim ebatına açacağız ve saksıdan çıkarıp aynı şekilde çukura yerleştirip daha sonra da e, toprak çekeceğiz dibine ve dolayısıyla bastıracağız. Fidanlar hava almasın diye toprakla doldurduğumuz zaman yine dibine can suyunu vermiş olacağız. Teşekkürlerimi arz ederim.